Kayropraktikte önemli olan tedavi sürecinde şunlara dikkat etmek gerekiyor. Önce kişinin detaylı olarak öyküsü alınmalı. Ağrı nasıl başladı, ne kadar süredir başladı bu ağrılar, nasıl bir ağrı? Tabii önemli olan MR görüntüleri, radyolojik görüntüleri bakılmalı ya da kırığı var mı, kemikle ilgili problemi var mı, nörolojik bulgular şiddetli mi, güç kaybı var mı? Mesela güç kaybı varsa çok ilerlemiş, başka büyük daha sıkıntılar var mı, tümörler var mı? Bu tarz sıkıntılar var ise kesinlikle kayropraktik tedavi yapılmıyor. Genellikle MR ve kapsamlı bir öyküyle beraber hasta değerlendirilir ve uygun ise elle tedavi edilir ya da özel aletler vardır. Kayropraktiğe özgün aletler bulunmaktadır. Aktivatör gibi özel masalar var kayropraktiğe özgü, drop table gibi soft teknikler, yani korkulacak bir durum değil. Eğitimli kişiler tarafından yapıldığında kesinlikle korkulacak bir durumu yoktur kayropraktiğin. Önemli olan uzun bir öykü almak ve radyolojik görüntülerine detaylı bir şekilde bakmak gerekiyor kişinin.